Şimdi konuğumuz olacak sosyal güvenlik uzmanı Dilek Ete bizlerle birlikte olacak ama öncesinde bir bakalım S S K Bağkur emeklisi ne kadar zam alacak, ne kadarlık bir zam bekleniyor? dört aylık enflasyon yüzde on iki virgül altı, altı aylık enflasyon farkı, farkı ise tahmini olarak yüzde on altı virgül on yedi, e, zam oranının da yüzde on altı virgül on yedi olması tahmin ediliyor. Peki e, böyle mi olacak? Hemen bir merhaba diyelim Dilek Ete'ye. Merhaba, hoş geldiniz Sözcü ekranlarına.
Merhaba, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. E, ücretlilerin gözü maaş zamman, zammında, emeklinin, e, asgari ücretlinin de gözü maaş zammında. Sizce ne olacak? Tahmin edildiği gibi mi olacak?
İrem Hanım, asgari ücretli bir yıldır herhangi bir enflasyon farkı zam vermediler. Ülkenin yarısına yakını da asgari ücretle geçiniyor. Gerçekten onların gözü kulağı artacak zamlarda. E, ne kadar yapılması lazım? Merkez Bankası Başkanı enflasyonu hem de TÜİK'in enflasyonunu, yani bizim vatandaşın yaşadığı gerçek enflasyon değil, onu yüzde kırk dörde çıkardı. Dolayısıyla bunu bile kabul etsek, TÜİK'in enflasyonunu bile kabul etsek, asgari ücrette yüzde kırk dört gibi bir e, zam mı yaptıklarında asgari ücretli ancak Ocak iki bin yirmi dörtteki aylığıyla Ocak iki bin yirmi beşe başlar ve senede bir defa yapacağız diyorlar. Hiç olacak bir şey değil. Yani enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde bırakın bir kere yapmayı, iki kere hatta üç kere dört kere yapılması gereken enflasyon düzenlenmesi. Çünkü enflasyon ne demek? Alım gücümüzün düşmesi demek. Aslında bir zam değil. Şimdi bir kere yaptın, enflasyonu da TÜİK'e göre açıkladın, tartışmalı. Defalarca insanlar tepki gösterdi, dava açanlar var TÜİK'e ama onu da kabul ettik yüzde kırk dört. Hala daha o yüzde kırk dördü bile e, vermemek için yüzde yirmi beşle başlayan söylentiler, yüzde yirmi birle işte önümüzdeki dönemin iki bin yirmi beşin enflasyonunu, hedef enflasyonunu dikkate alırız diye söylemlerle Kasım ayına girdik. Ne yapılması gerekir? Ee, hiçbir gerçekliği olmayan, güveni yüzde yüz sıfırlamış bir kurum olan TÜİK'in enflasyon rakamları dikkate alınarak bile yapılsa yirmi beş bin net asgari ücret olmalı. Emekli aylıkları ise emeklilik yılı ilan edildiği yılda, meğer Ocak ayında bunu ilan ederken emekliyi sefalete sürükleyeceğiz diye ilan etmişler. Biz bunu anlayamamışız. Kasım ayında iyice netleşti. Emekliye de yüzde on altı yüzde on yedi enflasyon farkı vereceğiz diyorlar. Daha emekli ağzını açmadan hemen başladılar. E Y T oldu, böyle oldu. Biz açık veriyoruz. Çok fazla emeklimiz var. Yani neredeyse E, onların milletvekili, bakan, müsteşar, bakan yardımcısı maaşlarına zam isteyecekler bizden. Hani çıkarın emekliler olarak siz verin diyecekler. yüzde on altı, yüzde on yedi de çok komik. TÜİK'in rakamlarını emeklilere uygulamaları kabul edilebilir bir şey değil. Çünkü bizim onlardan beklediğimiz seyyanen bir düzeltme talebimiz var, bir refah payı talebimiz var. O yüzden enflasyonu zaten tutturamıyorlar. Üç defa enflasyon rakamını, hedef rakamını değiştirdiler. Yani bütçeyi yönetemiyorlar. Açıkça bu belli. Bir insan üç defa, hele ki koca bir ülkenin bütçesini değiştirirse e, emekli, çalışan, asgari ücretli ne yapsın? Oradaki beklentimiz de öncelikle bir seyyanen zam vermeleri, yani bir düzenleme yapmaları ya da bir refah payı adı altında dişe dokunur. Tıpkı iki bin yirmi üçten önce e, memurlara verdikleri ve iki bin yirmi üçte gerçekleşen o sekiz bin yedi yüz elli lira malum seyyanen farkı emekliye bugünkü güncel haliyle en az on beş bin lira gibi bir seyyanen fark verip üstüne enflasyonu düzenlemeleri lazım ki emekli şu anda nefes alamıyor, nefes alsın.
Evet, öncelikle o farkı kapatmaları gerekir. Şimdi e, bir e, asgari ücret artışında bir gelecek enflasyon tartışması da var. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan dedi ki e, bizim bu konuda net bir değerlendirme yapmamız doğru değil. Biz karar verici e, merci değiliz dedi. Ama e, Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay da beklenen enflasyona göre ücret artışına geçilmeli. Bunun için de e, zaman uygundur diyor.
Zaman nasıl uygun? Şimdi bütün gelirlerini, yani iki bin yirmi beş bütçesinde devletimizin gelirlerini e, vatandaştan alacaklar. Yani bizlerden alacaklar, emekliden, çalışandan alacaklar. Buradaki artışları yüzde elliye varmış durumda. yüzde kırkın üstünde. Her bir kalem birbirinden farklı olarak. Hem her şeye yüzde elliye yakın zam yapacaksınız. Kendi gelirlerinizi, kendi iki bin yirmi beş bütçenizi yüzde elli artışa doğru götüreceksiniz. yüzde kırkın altında artış yok. Hem de döneceksiniz bize iki bin yirmi beşte zaten hiçbir zaman tutturamadığınız enflasyon hedefinizi dikkate alarak yüzde yirmi biri telaffuz edeceksiniz. Sayın Merkez Bankası Başkanı e, tep-, kamuoyundan gelen tepkilerle e, bir rakam açıklayamayız. Biz sadece bunu öngörürüz gibi bir açıklama yaptı. Çünkü daha önce biliyorsunuz yirmi beş bin lira gibi bir şey telaffuz etmişti. E, şimdi biri atıyor, öteki tutuyor. Diğer e, tarafta dönüyor diyor ki önümüzdeki iki bin yirmi beş yılının e, enflasyonun hedefini dikkate alarak artış yapacağız. yüzde yirmi bir artışı e, telaffuz etmek, e, kendi gelirlerini arttırırken e, zaten enflasyon karşısında ezilmiş asgari ücretliyi, e, orta sınıfı da yok ettiler. Buna dönüp de iki bin yirmi beşin hedefleyen enflasyonunu biz dikkate alarak yapabiliriz. Ortam da buna müsait demek ne demek biliyor musunuz? Emekli ve emekçinin sesi çıkmıyor.
Biz zaten onların nefes almaması için her şeyi planladık. Zaten de sesi çıkmayacak. Ufak tefek böyle mitingler yapıyorlar ama o kısım bizim için önemli değil. Biz iki bin yirmi beşte hedeflediğimiz tutma olasılığı da olmayan enflasyonun yüzde yirmi birini asgari ücretliye veririz. Artık onların da tabutunu kaldırırız demek. yüzde yirmi bir, e, İrem Hanım, gerçekten çok üzülüyorum. Aynı derecede de öfkeleniyorum. Kendilerine gelince yüzde kırkın üstünde artış, asgari ücretliye gelince yüzde yirmi bir mi? Yazık bu gençlere, yazık bu çocuklara, hiçbiri geçinemiyor.
Evet. E, bu arada Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Profesör e, Doktor Ensar Yılmaz demiş ki Merkez Bankası'nın ücret fiyatlandırmasından medet umması da ayrı bir vakadır. Bunun üzerinden mi enflasyonda düzeltme hamleleri göreceğiz biz? Zamlar üzerinden mi?
Ya zaten bunu TÜİK'i e, sen bunu açıklayacaksın deyip e, onu kendi istedikleri açıklamaları yapacak kıvama getirdiler. Bakın e, sadece bizim TÜİK'in yanlış açıkladığı rakamlar da değil. Biliyorsunuz bugün e, sosyal medyaya da yansıdı. Biz hazineden doğalgaz BOTAŞ'a yetmiş üç milyar lira, elektrik Evivasa'ya yetmiş yedi milyar lira, tarım T M O'ya yirmi bir milyar lira zarar, görev zararından dolayı paraya aktaracağız. Yani bunları kimden aktaracaklar? Bizlerden. Bizden alacakları en basitinden notere gittiğinizdeki bir evraktan, bir e, sürücü belgesi yenilemeden, aklınıza gelecek bütün değerli kağıtlarda yüzde kırk dördün üstünde bir artış var. Tamam, ben asgari ücretli olarak yüzde yirmi biri bana layık görüyorsun. Peki sen gelirlerini niye yüzde kırk dört arttırıyorsun?
Tabii bu zamlarda, bu ödemelerde, bu harçlardaki e, cezalarda da ileriye dönük bir endekslemeye geçilebilir değil mi? Burada da bir değişebilir, değerleme oranında bir indirim olabilir.
Onları yapsınlar. Onlar da yüzde yirmi bir madem öyle. Çünkü vatandaş nasıl ödeyecek? Bakın gerçekten aklınıza gelebilecek kıyafetten sadece şeye değil, yani gıda değil. İnsanlar giyiniyorlar. Kış geldi. Neye elinize atsanız ki oradaki kendileri de söylüyorlar, gıda enflasyonu, giyim enflasyonu yüksek, açıkladıkları rakamlar da bunu gösteriyor.
Evet.
altmış altı bin lira olmuş yoksulluk sınırı, açlık sınırı yirmi dört yirmi beşe varmış. Şimdi biz hani gerçekten bir algı mı yapmaya çalışıyorlar, yoksa bizim matematiğimizin, ülkenin vatandaşının matematiğinin hiç olmadığını mı düşünüyorlar? Kimsenin cebinde para kalmadı. Yani onların o arttırdıkları vergileri biz ödeyebilecek durumda değiliz. Ve gelirde bir adalet yok, vergide bir adalet yok. Hem vermiyorsunuz, artış sağlamıyorsunuz ki ben asgari ücretin devletin kasasına da para getireceğini düşünüyorum. Yani bunlar sonuçta firmalardan, küçük ve orta ölçekli işletmeleri dışında tutuyorum. Koca koca firmalar zaten her şeye zam yapıyorlar. Dolayısıyla onlar asgari ücret ne artarsa artsın umurlarında değil. Aynı oranda artış yapacaklar. Ama burada özellikle emekli kesimi çok zor durumda İrem Hanım.
Peki. Evet, emekli kesimi zor durumda, asgari ücret de zor durumda ama bir de memur ve memur emeklisi de var. Onlar için nasıl bir tablo söz konusu?
Ya onların sözleşmeden kaynaklı yüzde altı daha önce aldıkları var. Onu düşerseniz zaten onların alacakları rakam enflasyonu verirlerse sadece bir seyyanen bir e, refah payı vermezlerse yüzde on bir yirmi beş. E, Bağkurlu S S K'lı da yüzde on altı ile on yedi arasında e, önümüzdeki Kasım ve Aralık enflasyonuna göre eğer sadece enflasyon farkı alırlarsa S S K Bağkurlu on altı on yedi, en fazla on yedi. Ee, diğer taraftan devlet memurları da onlar da on bir nokta yirmi beş alacaklar emeklileriyle birlikte. Bu ikisi de çok komik rakamlar.
Çok.
Yani bunlar değil. Ben bunların gerçi birbirine ayrım yapılmayacağını düşünüyorum. Yani S S K Bağkur emeklisinin aldığı o on yedi olursa emekli e, memurlara da aynı oranı vereceğini düşünüyorum ama e, memur emeklileri bakın emekli olamıyor memurlar.
Evet.
Çünkü o memurlara verdikleri seyyanen farkı emekli memurlara vermediler. İlk defa Cumhuriyet tarihinde bu kadar emekliyle çalışan memur arasında maaş farkı oluştu. Bu aranın da kapanması için seyyanen düzenlemesi gerekiyor ama bunu da galiba seçim, ancak bir ön seçim, seçime öne alma gibi bir şey olursa yapacaklarını düşünüyorum.
Evet.
Onun dışında anlaşılan vatandaşı kulaklarını kapatmışlar.
Peki. Peki Dilek Ete, otuz saniye vaktim kaldı. otuz saniyede rica edeceğim. Daha önce sizinle konuşmuştuk ama denk gelmeyen izleyicilerimiz var muhtemelen. E, iki bin yirmi dörtte emekli olmak daha mı avantajlı? iki bin yirmi beş dezavantajlı mı?
Hala aynı yüzde otuz kadar bir fark olacak. Eğer S S K, Bağkur, banka sandığı ve iki bin sekiz sonrası devlet memuruysanız otuz bir on iki iki bin yirmi dörde kadar emeklilik dilekçesi verirseniz yüzde otuz daha iyi bir maaş alacaksınız. Bunların içerisinde kamu işçileri on dört Ocak iki bin yirmi beşe kadar emeklilik dilekçesi verebilirler. Bir tek beş bin dört yüz otuz dörde tabi devlet memurları, yani bir Ekim iki bin sekiz öncesi girenlerin acele etmesini gerektirecek hiçbir şey yok.
Peki, çok teşekkür ederim katılımınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Şimdi e, biraz